Hepiniz B S F C on kanalına hoş geldiniz arkadaşlar ve bugün sizinle F C Mobile'e gelecek bilgiler hakkında konuşacağız. Şu anda Brawl Stars'tayım çünkü size bin kupa olduğumu göstermek istiyorum. Zaten bu bin kupa olduğum için de bir sonraki hafta yüzde doksan dokuz Brawl Stars videosu gelecek. Hani böyle arkadaşlar. Ben şimdi hemen F C Mobile'e geçip geliyorum. Evet, F C Mobile'imize girdik arkadaşlar ve bugün şimdi hemen güne giriş paketimizi açalım. Berbatov geldi. Burada gördüğünüz gibi bunlar var. Şimdi lig olarak arkadaşlar şimdi size onu anlatacağım. Nereden de? Buradan değildi. Yok. Bilgi. İşte burada lig düzeltme sorunu var. Dünkü bug'dan dolayı bunu böyle şey yapmışlar, yazılar yazmışlar. Ben aşağı buradan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu anda okumayacağım. İsteyenler okuyabilir yani. Evet arkadaşlar, hemen şimdi kapatıyorum ve başlıyoruz tekrar. Buradan takaslardan günlük bonus takasımızı açalım ve kötü şeyler çıktı. Mikel Merino geldi. Şimdi sizinle direkt ben bir üç bin cevherlik paket açmak istiyorum. Bastım. Ve geliyor. Bonus takas edilemeyen oyuncuya basıyorum. Like'ları atmayı unutmayın arkadaşlar. Bastım, geliyor. Geliyor. Ve çok kötü. Raşis ama. Oo, yüz üç gen Zhegrova geldi. Ama ben sağ orta sahada falan diziliş, sol sağ kanatta diziliş kullanmıyorum ki. Aa, kış harikaları takasına basarım. yüz puan eder. Şuradan hemen kış harikalarına git geçelim arkadaşlar. Benim kaç puanım varmış acaba? Aa, yetmiş beş puanım var. Bir iki yüz, iki yüzlük alabilirim. Bir dakika, belki bir iki yüz puanlık alabilirim. yüz dört Okocha var galiba. Hemen basalım Zhegrova'yı. Başka benim bir tane daha doksan sekizlik oyuncum vardı burada. Hemen onu da basalım arkadaşlar. Rashica. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hemen şöyle, başka acaba oyuncum var mı? Evet, Kondogbia da var. Ama beş puan eksik kalıyor ya. Şansa bak. Bala bak ya. Hemen şuradan ben bir tane doksan beşlik oyuncu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, doksan beşken bir flamingo alıyoruz gördüğünüz gibi. Hemen hızlıca alınırsa ve alındı. Teşekkürler flamingo. Hemen siz takasa basacağız flamingo ve iki yüz puanımız olacak. Ben baktım yüz dört yani Okocha alabiliriz arkadaşlar. iki yüz puanla. Hem para da kasmış oluruz Mahrez'den. Hemen geldik.
Flamingomuzu basalım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi iki yüz puan. Buradan üçüncü haftadaydık yanlış hatırlamıyorsam. C J Okocha'sının sağ ortası sağ kartı. Evet. Hemen izleyelim yolumuzu. J J J J J Okocha geliyor arkadaşlar. Oo. Hangi ülke bilmiyorum. Sağ orta saha Hero ve oy yüz dört Okocha. Hemen kadromuza girip koyalım. Mahrez'den de bir yüz milyon falan para kasmış olacağız. Onda da bir tane sağ bek falan alırız arkadaşlar. Ve hala tabii ki de yani yüz beş kalıyor. Hemen Mahrez'den antrenman aktarımımızı yapalım. Kime yapsak? İlk önce Okocha'yı beş yapalım. Yani verelim. Şimdi kime yapsak? McTominay yap. Yok yok, Royce'u yapalım. Royce'a bastım arkadaşlar. Ve takım hala tabii ki de yüz beş iken gen atlamasını beklemiyoruz. Yani şimdi bari satacağım yerine bir tane, evet, sağ bek. Sağ bek. Tek ihtiyacımız şu anda sağ bek. Çünkü sağ bek yüz gen arkadaşlar. Bir gen basılmış. Ama sol bek direkt yüz bir gen. Hemen Mahrez'imi satalım. Oo, çok güzel. Pazarda da varmış. Bir doksan dokuz milyon falan kesintiyle elde edeceğiz arkadaşlar. Hemen şunları sıfırlayıp bir tane stoper arayalım. Arkadaşlar hemen bir tane stoper alacağız. Stoper diyorum, sağ bek. Sonra ve evet, Mahrez'imiz satılmış yüz altı milyon ve yüz kırk sekiz milyonumuz var arkadaşlar. Ben hemen bir tane sağ bek bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, Lahm da olmaz. Klaus'u bekleyelim. James. Oo, James'ı hemen çekelim abi. yüz üç genlik. Mükemmel bir mükemmel sağ bek çekiyoruz. Reece James. Hızlıca gelirse şu Klaus'u da hemen takip listesinden çıkaralım. Çünkü Klaus gel Klaus diyor. James geliyor arkadaşlar. Ve şimdi hemen kadromuza koyalım. James'i koyduk. Takım hala yüz beş gen. Yani belki gen atlardı ama atlamadı arkadaşlar. Hemen şimdi görev modunu bu arada oynayın. Hafta sonu görevi kış harikaları. Onu oynamayı unutmayın. Şimdi isterseniz sizinle bilgilendirmemize geçebiliriz. Ee, evet arkadaşlar. Bilgilendirmeye geçeceğiz. Like'ları atmayı unutmayalım. Ve başlıyoruz. İlk olarak buradan UEFA Şampiyonlar Ligi'nin şurada hani Premier Lig gibi bir şey var ya, şu beceri hareketlerinin altına gelecek. Şu Premier Lig gibi bir turnuva olacak. Turnuvadan aynı kulüp görev fişleri gibi fiş kazanıp mesela sallıyorum yüz milyar UEFA Şampiyonlar Ligi fişine yüz yedi genlik bir tane oyuncu alıyoruz. Evet, yani yüz yedi genlik bir oyuncu alıyoruz. Ama bu örnekti. Yani oraya bir tane Premier Lig, La Liga gibi bir tane UEFA Şampiyonlar Ligi şey gelecek. Şimdi arkadaşlar bir sonraki bilgilendirmemiz yeni ay yılına geçelim. Giriyor, biliyorsunuz ki ben buraya günlük giriş ödüllerinde ayın yirmi sekiz ve yirmi dokuzunda Centurions demiştim. Uçan üçgenlere. Ama o yeni ay yılı önceki sene de gelmişti biliyorsunuz. Öyle olacak. Takvimdeki yirmi sekiz ve yirmi dokuzuncu ödüller Mascherano olacak arkadaşlar ve etkinlikte parça takasları varmış. Bir de hafif şöyle küçük maçlar oynayıp yani bir, ta- bir iki tane falan maç oynayıp etkinlikte doksan dokuz gen Heung-min Son ve Bellingham alacağız arkadaşlar yani. yirmi sekiz yirmi dokuzunda Mascherano. Bu yeni ay yılı yani Lunar New Year. Takvimde yirmi sekiz yirmi dokuz bir tane Mascherano. Hafif yani az maç falan oynayıp arkadaşlar doksan dokuz Son Heung-min ve Jude Bellingham alacağız. Şimdi arkadaşlar Team of the Year'a geçelim. Team of the Year TOTY. TOTY'de ayın on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve yirmi birinde ödülleri söylüyorum. on yedisinde bin iki yüz elli cevher, on sekizinde beş yüz bin coins, on dokuzunda iki bin elmas cevher, yirmi yirmi birinde de bir tane Mascherano vereceğiz, şey verecek ya arkadaşlar bize. Yani o onları kaçırmadan alırsanız bence güzel olur. Şimdi TOTY etkinliğimizi anlatmaya geçeceğiz arkadaşlar. Abone olmanızı, like atmanızı falan bekliyorum. yüz abonede efsane bir video gelecek, onu da söyleyeyim. Evet arkadaşlar, TOTY bilgilendirmemizi yapalım. TOTY, burada sızıntılar var. Ana bölümümüz olacak arkadaşlar etkinlikte bir tane. Ana bölümde bir tane küçük bir tane duyuru olacak. Ben de ne olduğunu anlamadım. Sonra Ultimate TOTY ama Ultimate TOTY on üç Şubat'ta gelecek. Sonra onurlu sözler diye bir şey olacak orada. Hani ben bilmiyorum. Ada incelemesi olacak. Ada incelemesi yirmi Şubat'ta gelecek. Bir de yirmi, sanırım yirmi bir yirmi sekiz kart arası bir şey olacak ve kartları bir şey yapmak için maçlar oynayacağız. Bir de orada parça takası olacak. Sonra ikonlara giden yol bölümümüz olacak. Orada ikon fişleri olacak. Önceki sene de vardı arkadaşlar. Gacha diye bir şey olacak. Anlamadım ben gacha'yı. Yani siz anlamışsınızdır yüksek ihtimalle. Bir de milestone yani dönüm noktası olacak. Bu arada TOTY'deki genler arkadaşlar yüz bir olacak. Hep yüz bir diyorum. Özür dilerim. yüz yedi olacak.
Sonra aday A bölümün, aday A, aday B ve aday C bölümü olacak. Hepsi aynı gibi bir şey arkadaşlar ama aday A'da şu anda şunlar belli. Sadece aday A belli. Fişler belli, reklam izleme belli. doksan sekiz yüz beş ödülü belli arkadaşlar. Bir de milestone dönüm noktası olacak. Önceki senede vardı biliyorsunuz aday yolu A, aday yolu B, aday yolu C falan. Şimdi takaslara da üç tane şu anda yenilik geliyor. Limitli takas gelecek arkadaşlar. Yani limitli takas size göstereceğim. Pardon, yanlış yere girdim. Şu anda takaslarda arkadaşlar limitli takas dediğimiz bu. Şey sonra yuvarlak, yuva mı, yuvarlak mı öyle bir şey var. O da bu sınırlı takas arkadaşlar. Yanında x dört yazıyor. O da bundan dört tane çıkabilme ihtimali arkadaşlar. Bir de olası ödül diye bir tane takas var. O da şu anda yok ki, yepyeni bir takas olacak. Team of the Year etkinliğimiz arkadaşlar. Salı günü bizimle olacak. Sonra te- bir tekrar özet olarak geçelim. Arkadaşlar U C L gelecek. Yeni Ay Yılı gelecek. TOTY gelecek. TOTY bilgileri az önceki gibiydi. Arkadaşlar yani az önceki bilgileri tekrar bir özet geçelim. Ana bölüm olacak. İkonlara giden yol bölümü olacak. Aday A olacak. Bu arada TOTY de salı günü geliyor. O da güzel. Arkadaşlar. Ana bölümde duyuru herhalde şu anda Yıldırım etkinliğinde olan Saye elektriklendir falan o şey gibi olacak. O TOTY'yi zaten biliyoruz. Onurlu sözler herhalde adaylara güzel sözler söylüyoruz arkadaşlar. Öyle gibi bir şeyler olacak. Şimdi size takımımı tanıtayım arkadaşlar, yüz beş genlik. En iyisi bilgiler böyleydi. Geriye sarıp izleyebilirsiniz. Tekrar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi takımımız böyle. Burada James'e de hemen antrenman basalım az önce aldığımız. Ertuğrul Çetin'e basıyoruz bu arada. Ve o tam da Tayfur Bingöl'ün orada durduk. Gerçekten mükemmel bir Süper Lig şansı var. Gerçekten güzelmiş. Mağazada ne varmış? Burada takaslara zaten bunlardan hemen alalım. elli tane mi alabiliyoruz? altı tane mi? Yok, altmış tane. altı mı ne? O zaman altmış tane alabiliyoruz. Sıfıra basmayı unuttum arkadaşlar. Hemen altmış tane o olmamış ya. Şey açana kadar. Buradan Yıldırım etkinliğimize girelim arkadaşlar. Burada aklıma şey geldi. Buradaki şanslı çarpma yapalım ve ne geldi?
Bunlardan bakıyoruz. doksan sekiz yüz üç bir tane oyuncu, bin cevher. doksan sekiz yüz üç iki tane oyuncu var. beş milyon jeton ve tekrar beş milyon jeton. O zaman arkadaşlar hemen şuradaki coins'imizi alalım. Hatta arkadaşlar ben şu alttaki maçı da mı oynasam? Evet, ben şu alttaki maçı da oynayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir kere oynadım, az önce yapamadım. Şimdi sizinle denemek istiyorum ve girdim arkadaşlar. Sizinle deniyoruz. Yani inşallah kazanırız. Oyunda donmaz çünkü oyun donuyor bende biraz. İnşallah oyunda olmaz ve başlıyor. Taç atışıyla biz başlayacağız. Ben size spikerlik yapayım. Stöger. Stöger gençliği kaybettik topu ama Marmoush. Ben pas yapmayı düşünüyorum arkadaşlar topu. Abi şuradan alabilir miyim ya topu? Orta geldi, yok gol olmaz. Lloris rahat alıyor gol Lloris. Pas yapmaya başlayalım. Zaten e, ne oluyor ya? He, ilk yarı bitti. Tam da öyle diyecektim ve ilk yarı üç bir öndeyiz. Oradan paslaşalım bir e, altmışıncı dakikayı prese kadar falan. Lloris yani kazanmak için arkadaşlar böyle yapıyoruz. Umarım maç donmaz diyoruz arkadaşlar. Maç donarsa çünkü puanımızı falan alamıyoruz. Yüksek ihtimalle oyun tekrar başlayınca alırız. Şimdi Pasas Bluketa, Norris. Mükemmel bir atak, vuruş, gol. Gerçekten maç çok heyecanlı geçiyor. Mükemmel paslar. Ama bak oradan şimdi gelecekler, topu alacaklar. Dikkat edelim. O yüzden şu yakından paslaşalım. Şurada Marmoush bekliyor ve prese başladılar abi. Dikkat edelim. Prese başladılar şimdi. Hemen birazcık ileri çıkalım arkadaşlar. Prese başladılar. Defansları birazcık boş kaldı. Ama ben, neyse biraz daha paslaşalım. Ha, prese geldiler yine. Hayır. Ne tamam. Azpilicueta. Oradan pas. Hadi defansları yok. Şuradan ver pasını. Hadi be. Hadi Kin. Hadi Kin. Hadi ver pasını. Kin. Kin. Vurdu. Gol. Gol Kin. Gol Kin. Gol Kin. dört bir. dört bir öne geçiyoruz arkadaşlar. Kin golümüzü atıyor. Kin golü atıyor ve dört bir farkı daha da açıyoruz. Artık yani yine paslaşabiliriz belki. Aman aman faul var ama inşallah kırmızı falan vermez. Olise geçemez onu. Ricard.
Ricard paslaşıyoruz arkadaşlar, aman. Loris'e çarpacak o. Loris pas. Oradan paslaşıyoruz arkadaşlar. Loris, hatta ben gidip Loris'e gol atacağım ya. Loris. Aman aman ya, kaybettik topu, aman vuracak. Hayır Ricard, aferin oğlum. Aferin kaleci Ricard. Aferin stoper kalecisi Ricard. Stok kaleci Ricard. Az önce kaydığım için sarı veriyor ya bir de. Ya biz gol kurtardık, adam hala bize sarı veriyor ya. O zaman ben şimdi ben de gol atacağım. Oradan güzel düşündük. Oradan pas J J Okocha. Okocha. Okocha oradan güzel vurur. Kötü vurur. Taca vurur. Out'a vurur. Olmaz. Sen olmaz. Başlıyor hemen. Oradan bu tombi to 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 hava. Oli. Olis. Aman. Güzel arkadaşlar. Çok güzel verdik. Oradan paslar. McTominay. Ali abi alalım artık onu. Aman kalecimizi açtık. Aferin Loris. Aferin Panter Loris oğlum. Uzaklaştırın beyler. Aman ya, yanlıştan kaleci açtım. Şimdi geçecek, gol olacak ya. Aman. Gol yedik. Yedik arkadaşlar ya. Ha, kötü oldu. Yedik. Gol yedik. Oyun donuyor. Hayır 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 hayır. Oyun donuyor. Hadi verdim onlara, bitir. Aferin. Ve evet, oyun çok donuyor ve belli ki şimdi bir tane uyarı verecek ve evet arkadaşlar. Bu uyarı zaten hep bana çıkıyor. Umarım arkadaşlar bu videoyu sevmişsinizdir. Bitirmek zorundayım. Yani arkadaşlar bu videoyu umarım sevmişsinizdir. Daha çok böyle bilgiler için beş ve üstü like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.